Ey cuma mesajları ve benzeri mesajları hiç ama hiç aksatmadan aşk ve şevk ile birbirleriyle paylaşan paylaşımcı kardeşlerim. Hepimize tavsiyem olsun ki bizleri ölüp ölüm sonrası paylaşmış olduklarımız cuma mesajı ve benzeri mesajlarla alakalı sorgulanıp pişmanlık doymadan evvel zaman fırsatı var iken gelin hep beraber bir örnek ile paylaşmış olduklarımız cuma mesajları ve benzeri mesajlar ne anlama geldiğine dair mana maksatları öğrenip öğretip yaşayıp ve yaşatmaya gayreti içinde olalım ki paylaşmış olduklarımız mesajların mesuliyetlerinde hep beraber kurtulmuş olalım. İnşallah Rahman Celle Celaluhu. Bakın kardeşlerim, vereceğim örnek şöyle bir şey. İnsanları düşün ve bir de zaman zaman insanlara hayatına isabet eden açlık, yorgunluk, susuzluk, tokluk, hastalık, sıcaklık, soğukluk ve benzeri. İnsanın hayatında hakim olduğunda vücudun bütün azaları hep beraber harekete geçip paylaşıyorlar mı? Paylaşıyorlar. Peki paylaşımda biri birine hakaret ediyorlar mı? Asla ve asla paylaşımda hiç kimse kimseye hakaret etmez. Çünkü Allah-u Teala'nın paylaşım kanunu neyse gereği gibi yaşı ve yaşatmaktadır kendi aralarında. İşte bakın kardeşlerim, Allah'ın adını yemin ederim ki örneği vermiş olduğum Allah-u Teala vücuttaki birlik beraberlik paylaşım kanunu neyse bildiğimiz cuma mesajı ve benzeri mesajları kanla kuralları da birebir aynıdır ve ötesi de değildir. Bakın kardeşlerim, şimdi hakkın hak adını sizlere soruyorum. Gerçekten örneği vermiş olduğum Allah-u Teala vücuttaki birlik beraberlik paylaşım kanunu Cuma günü ve benzeri günlerde, gecelerde, her an her yerde kendi aralarımıza yaşanıp ve yaşatılıyor mu? Allah'ın adını yemin ederim ki kendi aralarımızda ve hayatlarımızda yaşanıp ve yaşatıldığı asla ve asla görmüyorum. Yaşanıp ve yaşatılması hayatlarımıza sıfır sıfır sözün kısası olarak. Peki kardeşlerim, diyorum ki madem ki Cuma, Allah-u Teala'nın cuma mesajı ve benzeri mesajları gerektiren paylaşım kanunu kendi ellerimizle tahrip edip ve yok etmişiz, yok hükmündedir. O zaman yok hükmünde olan cuma mesajları ve benzeri mesajlar benim neyimedir? Allah aşkına sizlere soruyorum. Ve daha sonra işin hakikati apaçık olarak böyleyken hayır yok hükmünde olan cuma günü ve benzeri günlerin, gecelerin neresindedir? Sizlere soruyorum.
Lütfen kardeşlerim, lütfen, lütfen. Ölmeden evvel zaman fırsatı varken gelin hep beraber anlamlı ve kavramlı olan Kur'an ayetlerinin manası ışığında gözlerimizi açalım. Ve kimlerin mesajları paylaşmakta sorumlu olduklarımızı bilelim. Lütfen. Bakınız bugün Gazze'de ve benzeri coğrafyalarda Cuma günü ve benzeri günlerde, gecelerde, her an her yerde kafir ve zalimler tarafından diri diri yakılan analarımızın, babalarımızın, bacılarımızın, kardeşlerimizin, çocuklarımızın mesajları paylaşmaktan sorumluyuz. Ey İslam ümmeti kardeşlerim, lütfen kendimize gelelim, lütfen. Paramparça olanların mesajlarından, açlıktan ölenlerin mesajlarından, soğuktan donanların mesajlarından, kafir ve zalimlerin tecavüze uğrayan kadın erkeklerin mesajlarından, diri diri gömülen insanların mesajlarından, işkenceyle ölenlerin mesajlarından, ilaçsızlıktan dolayı ölenlerin mesajlarından, yer ve yurtlarında kovulup denizlere dökülüp denizlerde boğulma korku azabı çeke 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 boğulup ölenlerin mesajları paylaşmaktan sorumluyuz. Ey İslam ümmeti kardeşlerim, lütfen kendimize gelelim, lütfen. Derdimi anlayın, derdimle dertlenin. O dertle mazlumların yaralarına ne kadar merhem olabilsek bu bizler için kar olacaktır. Ey İslam ümmeti kardeşlerim. Yoksa aksi takdirde Allah'ın adını yemin ederim ki yarın hesap gününde hak ve hukukları hiçe saymış o olduğumuz mazlumlarla böyle yüz yüze gelip bunlara hesap vermekten asla ve asla kurtulacak değiliz. Asla ve asla. Lütfen derdimi anlayın. Bakın, yine her zaman olduğu gibi konuyu fazla uzatmama adına burada kısa kesiyorum fakat ha bu dakikadan sonra her zaman olduğu gibi mazlumların hak ve hukukları savunmakta olan bu mesajı dinleyen kim olursa olsun dinledikten sonra mazlumların hak ve hukukları savunmakta olan mesajları benimle paylaşan kim olursa olsun kendisine olan sevgi, saygı, iltifat göstermem boynumun borcudur. Yoksa aksi takdirde insanlık yararı açısında hiçbir anlam kazanıp kazandırmayan abuk subuk cuma mesajları ve benzeri mesajlar benimle paylaşan kim olursa olsun Allah'ın adını yemin ederim ki mazlumların hakları adına bu tür kimselere gönül koyacağım kesindir. Lütfen derdimi anlayın, anlayışla beni karşılayın. Lütfen, lütfen.